Merhaba arkadaşlar, Engelsiz Android kanalına hoş geldiniz. Bugün Teknosa uygulamasını inceleyeceğiz. Erişilebilir alışveriş uygulamalarından biri olan bu uygulama umarım hepimizin işine yarar.
M60.
Şimdi hemen uygulamamızı açıyoruz.
Donanım düğme. Son uygulamalar. Face, Y, Teknos, U, Teknosa. Uygulama simgesi.
Şimdi arkadaşlar bu uygulama çok kolay, basit kullanımı var. Şimdi
Ürün, kategori veya marka ara.
parmağımı sol en üst köşeye koyduğum zaman böyle bir arama butonu var. İstersek buradan arayabiliriz ya da şöyle ileri doğru giderek
Düğme. Telefon ve aksesuar. Bilgisayar ve tablet. Televizyon, ses ve görüntü. Beyaz eşya ve ankastre. Elektrikli ev aletleri. Kişisel bakım. Konsol, oyun ve oyuncu ekipmanları. Fotoğraf makinesi ve kamera. Spor outdoor. Müzik enstrüman ve ekipman. Düğme. Fotoğraf makinesi ve kamera. Spor out. Müzik düğme, düğme, tele, oto akse, ısı, giyim, elektrikli ev aletleri.
böyle kategoriler var. İstersek bunlardan da seçebiliyoruz. Bir de şu tarafa bakalım.
Yardım.
Şimdi şöyle elimi sağ en alta attım.
Geri düğme.
Yardım geri diyor.
Donanım düğme, yardım, favorilerim.
Favorilerim, sepet, kategoriler, ana sayfa.
Sepetim. Kategoriler. Ana sayfa seçildi.
Zaten kategorilerin içinde biraz önce gördüğümüz kategorileri gördük.
Kategoriler. Sepetim.
Sepetim, sepete eklediğimiz ürünler. Buradan alışverişe devam edeceğiz.
Ekran karartma etkin. Ekran karartma. Kategoriler. Ana sayfa seçildi. Kategori. Sepetim.
Favoriler zaten favorilere eklediğimiz ürünler ama ben pek favori eklemesini yapamadım açıkçası.
Favorilerim.
Şimdi hemen şuradan bir arama yapalım.
M70. Ürün, kategori veya marka ara.
Ne yazalım? Mesela diyelim ki işte
Nokta, nok, K.
tabii bir saniye.
Nokta konumu, no, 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 K, virgül, noktalı V, K, A, B, L, O, L, U, kablolu, K, U, L, A, K, L, I, K, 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 S, kulaklık, K, K, silindi. Kablolu kulaklık. Düğme. Kablolu kulak, düğme. En iyi eşleşmeler, tümünü gör. Jabra USB-C kablolu kulaküstü mikrofonlu kulaklık 2699 TL. Vinex 02286A Lightning Bluetooth kablolu beyaz kulak içi kulaklık 236 TL 28 kuruş.
Mesela bunu satın almaya bir bakalım nasıl yapıyormuşuz. Tıklıyorum. <clears throat>
Vinex, düğme. 9 kişi kaydetti. Düğme.
Bakın sağa doğru fiske hareketleriyle gidiyorum.
Ürün kodu 780 291 581. Paylaş kazan yeni. Kredi kartı taksit seçeneklerini görmek için en geç 16 Kasım Perşembe günü kargoda.
16 Kasım'da en geç kargodaymış.
Satıcı Vinex. Satıcıya sor. Fiyatı takip et. Ürün açıklaması. Teknik özellikler. Teslimat ve iade koşulları. Teknik özellikler.
Mesela şöyle teknik özellikleri tıkladığımız zaman
Garanti süresi, yıl. Teknik özellikler. Garanti, 1. Ürün rengi. Beyaz. Garanti tipi. Resmi distribütör garantili.
bakın tek tek.
Dahili mikrofon. Evet. Konnektör tipi 2. Lightning. Teslimat ve iade koşulları. Ödeme seçenekleri.
Bakın burada teknik özelliklerini gördük. Ödeme seçenekleri diyelim.
Düğme. Düğme. Düğme.
Tıkladığımız zaman neler çıkıyor?
Düğme. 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 Yıldız cep telefonu alımlarında kredi kartlarına taksitlendirme işlemi yapılmaz. Kredi kartı ile yapılan satışlarda bilgisayarlara en fazla 12, beyaz eşya ve elektrikli eşyalara en fazla 9 taksit, tabletlere en fazla 6, elektronik eşyalara 4 taksit yapılmaktadır. Fiyatı 5000 TL ve üzeri olan televizyonlara en fazla 4 taksit, ürün fiyatı 5000 TL'ye kadar olan televizyonlara ise 9 taksit yapılmaktadır. Küçüktür BR, büyüktür küçüktür BR, büyüktür Yıldız Garanti Bankası'na ait Shop ve Fly, AMEX ve Miles ve Smiles banka kartlara tek taksit, ODEA Bankası'na ait Access kartlara en fazla 4 taksit, Bonus Pluxee kartlarına en fazla 3 taksit imkanı sunulmaktadır. Ürün de, kulak içi kulaklık. Vinex kulak içi kulaklık. %100 müşteri memnuniyeti satıcısı, %100 müşteri memnuniyeti grafik. %100 müşteri memnuniyeti. Satıcısı Teknosa olan ürününüzü, kullanmış olsanız dahi, 30 gün içerisinde değiştirebilirsiniz. Hızlı teslimat İstanbul için aynı gün teslimat, İstanbul dahil 23 il için ertesi gün teslimat Teknosa'da bağlantı. Hızlı teslimat grafik. Hızlı teslimat.
Bakın şu anda arkadaşlar ürünün içerisindeyim.
İstanbul için aynı gün teslimat. Ücretsiz 1000 TL üzeri alışverişlerde ücretsiz kargo fırsatından yararlanabilirsiniz.
Ama tabii bu ürün bizim için 1000 TL'den düşük.
Kolay iade ürünlerinizi test. Kolay iade, kolay iade, ürünlerin. Bu ürün, Apple AirPods Pro 2. Nesil Bluetooth, DY son V15'te tek kablo.
Bu ürünle birlikte alınanlara bakmıyoruz arkadaşlar.
Geri düğme, donanım, yar, favorilerim, sepetim, kategoriler, ana sayfa seçildi, sepete ekle.
Şöyle favorilerim falan olan yerden
236 TL 20, sepete ekle.
şöyle sepete ekle diyorum. Şimdi sepete ekledik arkadaşlar.
Sepet, alışverişe devam et, sepetime git. Sepetime git.
Buradan yine elimizi sağ en alta atıyoruz. Şöyle
Alışverişe devam, 230, alışverişe, sepetime git.
alışverişe devam et diyor. Hayır.
Sepetime git.
Sepetimize gidelim. Sepete gidip bulup tıklıyoruz.
Düğme. 1. Sepet. 2. Sepeti. Vinex 02286A Lightning Bluetooth kablolu beyaz kulak içi kulaklık tahmini teslim. 17 ila satıcı, Vinex, eksi, artı, düğme, düğme, alışverişe de, sepeti boşalt. İndirim kodum, sepeti boşalt.
Bakın sepeti boşalt diye bir seçenek var. Bunu tıklarsak sepet boşalıyor.
İndirim, birlikte görüntülenenler. DY son V15, yard, favori, 1, kategoriler, ana sayfa, alışveriş, 236 TL, toplam.
Bunu geçiyoruz. Şöyle
Roborock Q7 Max. EC. Yardım. F. 1. Kategoriler. Ana sayfa.
Yine arkadaşlar şöyle elimi sağ en alta attım.
Geri düğme. Donat. Ya.
Sola doğru gidiyorum.
Favori. 1. Kategori. Ana sayfa. Alışverişi tamamla. 200. Alışverişi tam.
Alışverişi tamamla diyorum. Tıkladım.
Geri dön. Teknosa'ya hoş. Giriş yap. Metin alanı. E-posta. Cep. Metin alanı. Şifre. Düğme. Beni hatırla. Şifremi. Giriş yap. Üye ol. Üye olmadan devam et.
Üye olmadan devam et diyorum.
Üye olmadan devam et. Daha sonra onay kodu iste. Ana sayfa. Kategoriler. Bir sepetim. Favorilerim. Yardım. Geri. Ya. Bir. Kategoriler. Ana sayfa. Onay kodu iste. Metin alanı. Daha sonra üyelik oluşturabilirsiniz. E-posta. Metin alanı. Onay kodu iste. Metin alanı.
Şu e-posta kısmını dolduracağım.
Y U L N U R Y 9 1 Al et Y M A I L N O M
Gülnur916@gmail. Geri dön. Teknosa'ya hoş geldiniz. Geri dön. Yar. 1. Kategori. Ana sayfa. Onay kodu. Gülnur. Onay kodu iste.
Onay kodu iste. Hadi bakalım.
Onay kodu. E-posta adres 157. Ana sayfa düğme.
Şimdi hemen gidiyoruz.
Ana ek.
Onay kodumuzu almaya.
Donanım düğme.
Evet arkadaşlar, şimdi bu onaylama işlemini yaptım ve devam ediyoruz.
Faturam için farklı adres.
Şimdi şöyle bir
Teslimat. Adres ekle. Faturam için. Ad, te, ad, tes, 2. Yardım. 2. Teslimat ve ödeme.
teslimat ve ödeme diyor.
Adres bilgileri. Teslimat adresi. Adres ekleyin.
Adres ekleyin diyorum.
Düğme. Yeni adres ekle. Fatura tipi. Bireysel.
Bireyseli seçtik fatura tipinde.
Kurumsal. Metin alanı. Adres başlığı. Metin alanı.
Adres başlığına ev diyelim.
E V
Ev. Yeni adres ekle. Fatura tipi 1. Kur. Adres. Ev metin alanı. At. Metin alanı. At. Metin alanı. At. Metin alanı. Ev metin alanı. Metin alanı.
Ad diyor Gülnur.
Y U L N U R
Tamam.
Gülnur. Düğme. Yeni adres ekle. Mahalle. Metin alanı. Mahalle. İlçe. İl. Cep telefonu. Metin alanı. Soyad. Metin alanı. Soyad. Metin alanı.
A I I I L Aksil S A Y Y L D I Z O U L U
Ay Yıldızoğlu. Mahalle. İl. İl. Cep telefonu. Soyad. Metin alanı. Gülnur metin alanı. Metin alanı. Soyad. Cep telefonu. Soyad. Metin alanı.
Soyadını yazmadı.
A Y Y I L D I Z O U L U
O yüzden tekrar yazdım arkadaşlar.
Ay Yıldızoğlu. Düğme. Yardım. Fav. 1. Kat. Ana sayfa. Adres.
Bakayım.
Metin alanı. Mahalle. İl. İl. Cep telefonu. Metin alanı. Ay Yıldızoğlu metin alanı. Metin alanı.
Şuraya da cep telefonumuzu yazalım.
Teknosa.
Şimdi arkadaşlar adresimi buraya kaydettim.
Durdur düğüm. 11.38. Kredi.
Şöyle.
Kredi kartı, bank. Ödeme yöntemi. Kredi kartı, banka kartı ile öde. Havale, sepet özeti. Havale, EFT.
Bakın burada ödeme seçeneklerimiz var.
Sepet özeti. Standart teslimat. Bir ürün. Sözleşmeler. Düğme. Cayma hakkı, ön tarafınıza eğer, cayma hakkı, ön bilgilendirme formu ve mesafeli satış sözleşmesini okudum, kabul ediyorum.
Bunu işaretlememiz gerekiyor arkadaşlar.
Kredi kart, havale, EFT, kredi kartı, banka kartı ile öde.
Şimdi biz istersek buna havale de yapabiliyormuşuz.
Öde, teslimat seçenekleri. Faturam için farklı adres kullan. Ev birey, faturam, teslimat seçenekleri. Ödeme yön, kredi kart. Sepet özeti, standart, bir ürün, sözleş, cayma, cayma, alıcı. Tüketici aşağıdaki hallerde cayma hakkını kullanamaz. Alıcı, hiçbir hukuki ve cezai sorumluluk üstlenmeksizin ve hiçbir gerekçe göstermeksizin, satın aldığı malı teslim tarihten itibaren 14, B, tüket, C, çabuk yardım, F, 1, S, kategori, ana onayla, 230, toplam, onayla ve bitir.
Şimdi bir dakika arkadaşlar. Onayla ve bitir diyor.
H, yumuşak G, elektronik, cayma hakkı, havale, EFT, sepet özeti, hava, kredi kartı, banka kartı,
Bir dakika. Şimdi şu kart eklemeyi de göstereyim.
İ, MasterPass'a kayıtlı, İMACV Yukloselin kare adı, MasterPass'a kayıtlı kartınız olduğunu fark ettik. Kullanmak ister misiniz? Kullan.
Burada benim arkadaşlar daha önceden kredi kartım burada kayıtlıymış. Çünkü ben daha önce Teknosa'dan alışveriş yapmıştım.
Kullan. AD soyad. VALIDTHRU. Slash. Kart numarası yıldız metin alanı. Kart üzerinde, kart, slash, kart, kart üzerindeki isim metin alanı. Son kullanma tarihi yıldız metin alanı.
Bakın burada doldurulacak alanlar var.
Güvenlik kodu metin alanı. App Compat'ıma gibi düğme.
Kart numaranızı,
Seçim kutusu seçili değil.
güvenlik kodunu 3 haneli oluyor. Son kullanma tarihini yazıyorsunuz.
Kredi kartımın MasterPass ile kaydedilmesini ve kullanım koşullarını onaylıyorum.
Bunu kabul ediyorsunuz arkadaşlar.
Kredi kartı bilgileriniz tarafımızdan saklanmamaktadır. MasterPass altyapısının güvencesiyle korunmaktadır. MasterPass, havale, e, sepet özet, standart, sep, kredi, kredi, sep, e, güven, son, kart, slash, R, A, A, D, kullan, Master, I, kredi, ödeme yöntemi, teslimat seçim, faturam için, ev birey, test, ödeme yön, kredi kartı, İMACV Yukloselin kare, MasterPass'a kayıtlı kart, kullan, kullan,
Şimdi ben bunları doldurmuyorum çünkü alışverişi bitirmeyeceğim. Şuna kullan diyelim bakalım.
kullan, onay, doğrula düğme, onay kodu. Telefonunuza gelen tek kullanımlık şifreyi girerek kart doğrulama işlemini tamamlayınız. Aşama çubuğu ilerlem, 0051. SMS onay kodu metin alanı.
Şimdi
Donanım düğme. Ana ek. Mesaj. Gmail. Gelişmiş mesajlar. Mesajlar. Ana 15 4 2 ok, az önce. 8 okun az önce. Gülnur mesajlarda Gülnur görüşme listesi 1 ve 7 arası öğeler gösteriliyor. Toplam 938 okunmamış mesaj gönderen Vakıfbank 094023 doğrulama kodu ile 905 milyar 78 milyon 200 bin 601 numaralı Masterpass hesabınızı Teknosa yerinde doğrulayabilirsiniz. V00 Gülnur görüşme listesi 1 ve 7 arası öğeler gösteriliyor. Toplam 938 okunmamış mesaj gönderen Vakıfbank 094023 doğrulama kodu ile 905 milyar 78 milyon 200 bin 601 numaralı Masterpass hesabınızı Teknosa yerinde doğrulayabilirsiniz. Ve Vodafone.
Şuna bir tıklayalım.
Diğer Vodafone. Yukarı daha fazla bu kısım. Vodafone dedi ki Samsung Galaxy S. Mesaj listesi 1 ve 3 arası öğeler gösterir. Vodafone. Diğer görü Vodafone. Ana ekran. Galaxy Store. Geri düğme. Geri düğme. Kamera. Kullandıklarım. Mesajlar. Vodafone. 4. Ana ekran.
Ay arkadaşlar bir saniye.
Kamera. Mesajlar. Telefon. Mesajlar. Vodafone. 2. 13 dakika. 2 okunma. 1. 8 okunmamış mesaj. Gülnur Gül Gülnur. Mesajlar. Gül. Görüşme listesi 1 ve 7 arası öğeler gösteriliyor. Toplam 938 okunmamış mesaj gönderen Vakıfbank 094023 doğrulama kodu ile 905 milyar 78 milyon 200 bin 601 numaralı Masterpass hesabınızı tek varsayılan aşama çubuk kaydırıcı değeri karakterler sözcükler görüş list ok mes gön vakıf 0 doğrulama doğrula 094023 donanım düğme.
094023'müş.
Ana mesaj geliş Teknosa Gmail gelişmiş seçenek Teknosa onay kodu 00 SMS tekrar gönder.
Tekrar gönder diyelim.
Yeni mesajlar bildirimi bak donanım düğme. Ana ek geli mesajlar. Vodafone. Az önce 2 okun 14 dakika 2 okunmamış mesaj gönderen Teknosa teknosa.com üyeliğinizi aktifleştir. Az önce 9 okunmamış mesaj gönderen Vakıfbank 594492 doğrulama kodu ile 905 donanım düğme. Mesaj geli Teknosa. Onay kodu. Doğrula düğme. Onay kodu. Doğru. Tekrar gönder. SMS onay kodu metin alanı.
5 9 4 4 9 2.
594 bin. Tekrar doğrula düğme. Onay doğrula düğme. Teknosa. Radyo düğmesi seçili. Vakıf. Kredi kartı. Bank. Vakıf kart 5445 yıl. Radyo düğmesi seçili. App Kompatıma Geviyo 3 düğme. Havale EFT. Radyo düğmesi seçili. Tek çekim 236 TL 28 kuruş 236 TL 28 kuruş. Taksit aylık toplam.
Radyo düğmesi seçili değil. Yeni bir kartla ödeme yapmak istiyorum.
Şimdi arkadaşlar burada başka kart da ekleyebiliyoruz. Ama ben bunu yapmayacağım.
Yardım, favori, 1, kategori, ana sayfa, onayla ve bitir.
Şimdi onayla ve bitir dediğimde siparişiniz alındı diye bir bildirim gelecek bana ve işlem tamamlanmış olacak ama ben bunu şu anda yapmıyorum arkadaşlar. Amacım bu videoda size Teknosa'nın kullanımını göstermekti. Umarım işe yarar bir video olmuştur. Herkese kolay ve güvenli alışverişler diliyorum.
Teknosa, Teknosa, Teknosa.